Merhabalar, ben Ezgi Sadeghi, Avon'un makyaj artistiyim. Makyajınızda kalıpların dışına çıkmayı seviyorsanız hem romantik hem de ışıl ışıl bir dudak makyajına ne dersiniz? Evet, öncelikle bu makyaj için Avon Ultra Color Bold rujlardan Peony Pop ve Magenta Flush renklerini uygulayacağım. Öncelikle Peony Pop rengiyle bütün dudağı dolduruyorum. Şimdi Magenta Flush rengiyle dudağın ortasına bir kalp çizeceğim. yüzde elli daha fazla pigmentasyon sağlayan Ultra Color Bold rujlarla istediğim rengi hızlıca elde edebiliyorum. Şimdi dudaklara biraz derinlik vermek için simle süsleme yapacağım. Öncelikle koyu renk simimi ortadaki kalp için kullanıyorum. Ultra Color Bold Ruj'la yaptığımız bu ışıl ışıl görüntüyle eğlenceye hazırsınız.